Şimdi Ali Rıza abi, Atatürk diyor ki gazeteci mehtaptır, okuldur, eleştirileri aynadır. Biz o aynaya bakıp eksiğimizi düzeltmemiz gerekiyor. Sizin gözünüzde gazeteciler nasıldır?
Gazeteciler bir ülkenin en yiğit insanlarıdırlar. Kesinlikle bunu inanarak altını elli bin tane çizgi çizerek söylerim. Çok yiğit insanlar. Hiç kimsenin yüklenmediği sorumlulukları yükleniyorlar. Hiç kimsenin farkına varmadığı olumsuzlukları ortaya çıkararak insanları aydınlatıyor, bilgilendiriyorlar. Bakın istisnalar kaideyi bozmaz. Bazıları sadece efendime söyleyeyim magazinsel yahut da böyle geler geçe bir tek şey yapabilirler. Ama unutmayalım, bu ülkede Uğur Mumcular, Çetin Emeçler, bu ülkede olağanüstü, olağanüstü gazeteciler geldi geçti ve onlar sayesinde Abdi İpekçiler, onlar sayesinde ülke hem eğitildi hem şey yapıldı. Mesela bir İlhan Selçuk aydınlanma devriminde bahsederken ve bir okul olarak vardı. Hıfzı Velideoğlu bir okul olarak vardı. Adını sayamayacağım. Belirli bir zamana kadar Çetin Emeç bir okul olarak vardı. Yiğit insanlardır bunlar. Bunlar gözünü budaktan sakınmaz. Meslekler arasında cinayete kurban gitmiş, yok edilmiş meslekleri sayın içinde belki de gazeteciler birinci sırayı alır. Çünkü onlar halk adına, halk adına savaşandır. Sürekli savaşandır. Hep savaşın içindedirler. Ve e, özellikle egemen güçlerin de işine gelmezler onlar. Çünkü e, hep bir halk sözcülüğünü adeta kendisine bir görev edinmişlerdir. O yüzden gazetecilik mesleği saygın bir meslektir. Zor bir meslektir. Birazcık da nankör bir meslektir. Çünkü bazen daha hiç kimseye yaranamazlar. Ama kendi yiğitliklerini de korurlar.
Abi ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.